Dijital Sirk'in korkunç hikayesi. Dijital Sirk aslında bir sanal dünya ve içindekiler de birer paranoyak delirmiş hastalar. Fakat bunun farkında değiller. Sanal gerçeklik dünyaları üstünde deneyler yapan Dijital Sirk şirketi bu hastaları alıp kendi sanal dünyalarının içine koydu ve burada hastalara korkunç deneyler yapmaya başladılar. İnsanlar gerçek bedenlerini, şekillerini kaybetti. Duygularını, isimlerini, her şeylerini unuttular ve tüm dünyaları bu sirkten ibaret oldu. Burada yönetici düzeni sağlayan bir karakterle karşılaştılar. Bu karakter Kane. Kane, delirmiş insanların daha da akıllarını kaybetmemeleri ve dijital sirkten uzaklaşmamaları için onlara çeşitli uğraşlar vererek onları oyalıyor ve gerçek dünyayı unutmalarını sağlıyordu. Fakat dijital sirkin içindeyken gerçek dünyayı hatırlamaya başlayan ve çıkış kapısını bulan oyuncular için ise... Aa, bu ne? Nereye oluyor? Burası... Bu ne? Nereye kadar düşeceğim daha? Ne oluyor? Burası neresi? Neredeyim ben? Bu sesler ne? Ha? Ne oluyor be? Ha? Burası neresi? Ne yazıyor? Dijital sirk mi? Ben buraya nasıl geldim? Hatırla fakir. Hatırla. Gözlük takmıştım. VR takmıştım. Evet, sanal gözlük takmıştım. Peki ben neden sanal gözlük taktım? Hatırlayamıyorum, hatırlayamıyorum. Ha? Bu ses ne? Ha?
Neredeyim ben? Nasıl geldim buraya? Yardım edin, yardım edin!
Ha?
Sen kimsin? Ne oldu bana? Yardım et. Neredeyiz biz? Ne oldu bize?
Bilmiyorum, ben de bilmiyorum, bilmiyorum. Allah, nasıl geldiğimizi ben de inan hiç hatırlamıyorum. Ha, yine sesler geliyor.
Korkuyorum, korkuyorum. Buradan çıkalım. Biz buraya nasıl geldik? Neden bu kıyafetleri giyiyoruz? Ben bunları giymemiştim. Hatta şeklim böyle değildi. Ne olacak?
Sakin ol dostum, sakin ol. Adın ne?
Adım mı? Adım? Adımı bile hatırlayamıyorum. Burası nasıl bir yer?
Sakin ol dostum, sakin ol. Aha bak bak yine birkaç kişi daha geliyor. Ha? Aa, bu ne? Aa, bir tane daha geldi.
Neredeyim ben? Burası neresi? Neredeyim ben? Neredeyim ben? Nerede?
Burası neresi?
Ay, giderek çoğalıyoruz. Ne oluyor burada? Ha, ne oluyor?
Sakin olabilirsiniz. Geliyorum. Geliyorum. İşte Key. Selamlar canlarım. Nasılsınız? Dijital Sirke hepiniz hoş geldiniz. Ve burada sadece iki kişi katılabilecek.
Ne? Dijital sirk mi? Nasıl yani? Ve iki kişi mi katılacak? Biz dört kişiyiz ama.
Aa, hadi canım. O kadar da herkesi alamam ki. Dijital sirkimin de bir kapasitesi var değil mi? Sadece seçtiğim garip ve gizemli kişileri alabilirim dijital sirkime.
Peki o iki kişiyi nasıl seçeceksiniz?
Aa, doğru diyorsun. Anlatmayı unutmuş olabilirim.
Ha?
Nereye gidiyorum?
Hiçbir fikrim yok.
Aha, şimdi iki kişinin seçileceği eğlenceli oyunlara geçelim. Diğer iki kişi dersek geriye kalan iki kişiye ne yapacağız? Onları da gizemli sonsuz çukura atarım. Ah, nasıl geldik buraya?
Oo, bu ne? Aa, ne yapacağız? Ha, geliyor sanırım. Buradakiler ne? Koltukların üstünde neden cesetler var?
Ha, kusura bakmayın canlarım. Önceki seyircilerimiz ve yarışmacılarımızı temizlemeyi unutmuşum. Hop tada! Şimdi sıra sizde. Biz de bir kemiğe dönüşeceğiz. Hayır canım, öyle şey mi olur? Şimdi sizinle birlikte 3 oyun oynayacağız. Hepsi birbirinden eğlenceli ve tehlikeli. Bir de ölümcül. Ne? Nasıl yani? Canım dediğimi duymadın mı? Birbirinden eğlenceli, tehlikeli ve ölümcül. Hayır, anlamadım. Bak canım, beni kızdırmaya başlıyorsun. Birbirinden tehlikeli, ölümcül ve eğlenceli. Daha ne durup duruyorsun? Aa, özür dilerim. <laughs> Sorun değil canım. Şimdi ilk oyunumuza geçelim. Gelelim ilk oyuna canlarım. Hop! Glowing toplamaca.
Ne? Glowing mi?
Evet, glowing toplamaca. Sirkimin etrafında bir sürü glowingler var. Onları yakalayacaksınız ve en fazla yakalayan ilk oyunu kazanır. Sizce bu oyunu kim kazanacak? Evet sen, sana diyorum sana. Telefonu veya tableti başında beni izleyen, dijital sirki izleyen. Söyle bakalım kimi destekliyorsun? Fakiri mi destekliyorsun? Beğeni tuşuna bas ve yorumlara 4 yaz. <laughs> Bu oyuncuyu mu destekliyorsun? Yorumlara 5 yaz. Buna 6, buna ise 7 yazın. 3 saniyeniz var. 3, 2, 1 ve 0. Şimdi yarışma başlasın. Şimdi glowingler kaçışın.
Aa, gidiyorlar. Ana, nereye gidiyorlar bunlar?
Yakalasanız iyi olur.
Peki neyle yakalayacağız?
Şununla. Elinizdeki sopalarla şekillere vuracaksınız ve bir puan kazanacaksınız. Yerinizde olsam koşardım çünkü asla bilmiyorum.
Ne yapacağız? Bak gidiyorlar.
Koşun canlarım, koşun koşun. Bütün şekilleri yakalayın. Ha bir de hemen gittiniz. Keşke ikinci söyleyeceğimi duysaydınız.
Ne söyleyeceksin?
Sirkin içinde tuzaklar bulunmakta. O tuzaklara dikkat edin. Aa, bakın biri yakalandı. Aa, bırakın beni. Aa, sıraya. Aa!
Çok dikkatli olmalısın. Ben de şekilleri avlamaya gidiyorum. Hop. Aha, şuradan sesler geliyor. Hop. Açalım şurayı. Hani? Aha, buradasınız. Sizi küçük haşereler. Gelin bakalım buraya. Aha, gidiyorlar. Gel gel. Kaçma buraya. Ah, ne yapacaktım? Allah, dur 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 dur. Bekleyin bekleyin. Aha, yakaladım sizi. Hop. Aha, tuttum.
Tebrikler. Devam edin, devam edin. Sen de gitsen iyi olacak canım. Tamam, ben de gideceğim. Nerede? Burada yok. Burada olmadığını zaten biliyorsun. İlerle. Tamamdır. Neredeler? Bu ne? Ah, hazine var. Ah, yok. Aha, ara, yakaladım. Gelin buraya, kaçmayın. Ah, orada. Ah, orada saklanabileceğinizi mi sanıyorsunuz? Tamamdır. Ah, çok sıkıldım. İkisini seçiyorum. Zaten başta da onları seçecektim. Sadece uğraştırmak istedim. <laughs> Diğer ikisi için sonsuz karanlık veya renkli gökkuşağı. Bilemiyorum. Her şey olabilir. <laughs> Şimdi gelin buraya. Tebrikler.
Ha, ne oldu be? Ne oldu?
İkiniz kazandınız. Diğerleri kaybetti. Şimdi isimleriniz neydi çocuklar?
Hatırlamıyorum.
Ha, o zaman size isim belirleyelim. Senin adın Pomni. Senin adın Pomni olsun. Seninki ise fakir. Evet, fakir.
Ha, fakir mi? Ha, olur.
Şimdi gidiyoruz. Gizli geçidi bul ve yemeğimize katıl.
Ha, nasıl? Bana yardım et. <laughs> Ne yapacağım? Nerede? Allah! Burada gizli geçit. Şöyle. Burada yok. Şöyle bunları aç. Aç aç aç. Aha! <gasps> Aha! Gizli bir geçit buldum. Şunları kapatalım. Hop, umarım Pomni'de bulabilmiştir. Ana! Oha! Şöyle inelim. Hop, inelim şöyle. Aha!
Misafirimiz geldi. Başardım, başardım. Gizli geçidi bulup gelebildim.
Aa Pomni, sen de kurtulmuşsun. Gizli geçidi bulmuşsun. Burası neresi?
Burası dijital sirk.
Aa!
Ve ben de Kay, bu Kinger, Pomni ve Ragatha. Aramızda olmayan Zooble, Gangle, Jax yakın zamanda katılacak. Bir de Bubble. Şimdilik dinlenin. Dijital Sirk Okulu yavaş yavaş başlıyor. Yeni maceralar ve yeni oyunlar için size iyi şanslar dilerim. Çok güzel oyunlar olacak. Hepsi çok eğleneceksiniz.
Nasıl yani? Aa, gitti.
Burası çok eğlenceli ve artık gerçek hayatı unutup buradaki hayatına yönelmelisin çünkü. Sakin ol, sakin ol. Oyunlar o kadar da tehlikeli değil. Ve kısmen de eğlenceliler. Kurallara uyduğun sürece. Peki buradan nasıl çıkacağım?
Çıkış mı? Çıkış yok.
Nasıl yani? Burada mıyız sonsuza kadar?
<laughs> Her şey hazır efendim. <laughs> Yeni gelenlerle birlikte her şey tamam. Onları hazırlayacağım. Hazırlayınca da olacak. Olacak. Her şey olacak. <laughs> Tehlikeden habersizler. Her şeyin eğlence olduğunu düşünüyorlar. Ve ben de bunu yapıyorum. Anlaşıldı. Tamamdır. İçlerinde barındırdıkları güçlerden haberdar değiller. Onlar seçilmiş kişiler ama farkında değiller. Tamam efendim. Tamam. <laughs>
Serinin devamı için like tuşuna basmayı unutmayın. Dijital sirkteki gizemli olayları, karakterlerin gizemlerini öğrenmek ve içlerindeki güçlerin ne olduğunu merak ediyorsanız like tuşuna basıp serinin devam etmesini sağlayabilirsiniz. Görüşmek üzere.